Merhaba, bu videoda son zamanlarda seyrettiğim en doyurucu hikayeye sahip filmdeyiz. Sharper. Son derece kötü film afişine ve klişe girişine aldanmayın. İlerledikçe güzelleşen bir yapım bu. Oyuncu kadrosu zaten bir harika. Hem Julianne Moore'u hem de Sebastian Stan'i bu şekilde seyretmek harikaydı. Filmin konusu hakkında söyleyeceğim her şey spoiler olabilir. Bu yüzden çok fazla bahsetmeyeceğim filmin konusundan ama şu kadarını söyleyebilirim. Filmde bir kitapçı dükkanı işleten Tom adında bir genç var. İşte bu gencin başından geçen dolandırıcılık hikayesini seyrediyoruz film boyunca. Ama film ilerledikçe gerek zamansal akışı bozan anlatımlarla gerekse dört tane ana karakterin hikayelerinin detaylarıyla en azından birkaç kez ters köşe oluyorsunuz. Filmin hemen başında Sharper kelimesinin anlamı veriliyor. Zekasıyla yaşayan kişi. Film boyunca zaten yetenekleriyle ve zekasıyla bir anlamda insanları dolandıran tipler görüyoruz. Peki bu film izlenir mi? Basitçe söylemek gerekirse doyurucu ve ters köşe hikayeleri seviyorsanız bu filmi kaçırmayın diyorum. Şimdi filmi izleyenler için birkaç detay üzerindeki düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Ben ilk gördüğümde Madeline'in Max'in annesi olmadığını düşündüm. Ama sonra yalnız konuştukları zaman bu role devam etmeleri ki bu konuşmayı böyle devam ettirmeleri yaşlı adamın kendilerini dinlediğini düşündükleri içindi ve daha sonra Madeline'in çok genç yaşta evlendim falan demesi sonrasında buna inandım. Yalan yok. Bana bunu yedirebilmelerini çok beğendim. İkinci olarak Sandra'nın eve gelişine gelelim. Burada hoşuma giden birkaç nokta var. Dikkat ederseniz tam şurada Tom'a telefon geldikten sonra kızı eve getirdiklerini söylediler ve Tom onun yanına odanın içerisine yalnız girdi. Senaryo aslında burada beynimizle oynuyor. Acaba Tom üvey annesinin bir şekilde sahtekar olduğunu anlamış ve aslında Sandra'yı bulmadığı halde ona tuzak mı kuruyordu? Çünkü üvey annesinin odaya girmesine izin vermiyor. Kızı zaten biz de görmedik. Acaba dedim burada. Ama biraz sonra anlıyoruz ki bu bilinçli yapılmış bir tercihti. Zaten Madeline odaya girdiğinde oda karanlıktı, ışığı açmıyor ve kamera dikkat ederseniz yavaş yavaş kızı gösteriyor. Birden yüzünü göstermiyor ve ona odaklanmıyor. Bunlar bence merak duygumuzu artıran ve bizim zihnimizle oynayan güzel anlardı. Filmleri zaten izlenesi hale getiren böylesi ince detaylardır. Ben tabii ki çoğu izleyici gibi eminim Sandra'nın tesadüfen bulunduğuna inanmadım ve bir şekilde Max'le anlaşarak Madeline'den para koparmak için geldiğini düşündüm. Acaba Max Sandra'yı şimdi de intikam almak için mi kullanıyordu? Eminim çoğu kişi böyle düşünmüştür. Böyle düşünenler yorumlarda bunu yazabilir.
Tabii diğer taraftan Tom'un intikam peşinde koşmaması da güzel bir detaydı. Hatta en sonda Tom kendini öldürdü diyerek Madeline'i savundu. Neden peki?
He killed himself.
I'm sorry, what? Who the fuck are you?
Çünkü bunların her ikisi de profesyonel hırsızlardı. Onlar nasıl başkalarını iş icabı dolandırıyorsa birbirlerinden kazık yemeleri onlara çok dokunmuyordu. Hırsız her zaman hırsızdır. Burada minik bir parantez açayım. İnsanlar bazen isteyerek ya da istemeyerek yoldan çıkabilir. Yani kötü işler yapabilir. İnsan öldürebilir örneğin, uyuşturucu satabilir. Bunları para için yapabilir. İntikam için de yapabilir. Başka başka nedenlerden ötürü de yapabilir. Yakalanırsa cezasını çeker ve bundan sonra yaşamına farklı bir çizgide devam edebilir. Bir katil örneğin tövbe eder ve bir daha kimseyi öldürmez. Ya da diğeri uyuşturucu satmayabilir. Ama hırsızlık farklıdır. Hırsızlık bir yaşam biçimidir. Hırsız her zaman çalar. Dolandırıcı her zaman dolandırır, bundan vazgeçemez. Filmde dokuz küsür milyar dolar servete konan Madeline neden minik bir yüzüğü çalmaya tenezzül ediyor? Kadın isterse o dükkanı satın alır belki ama hayır, o bir hırsız ve milyarlarca dolar servete sahip olsa da çalmayı bırakamıyor. Bu bence harika bir dokunuştu. Finale gelirsek ben burada Tom'un öldüğüne inanmadım. En baştan beri inanmadım. Artık çok belliydi her şey. Sadece acaba kim kiminleydi bunu bilmiyorduk. Tom Sandra ile mi çalışıyordu? Max bu işin neresindeydi? Bunlar fluydu. Ben açıkçası ilk bakışta finalde gördüğüm o oyunu beğenmedim. Ben böyle risk içeren sonları sevmiyorum. Daha garanti oynamalarını isterdim. Yani en başta böyle düşündüm. Kadının bir anda parayı fona geçirmeyi teklif etmesi mantıksızdı. Kadın örneğin sıkıştığı zaman, böylesi bir sıkışıklığa girdiği zaman oradaki adamları satın almayı teklif edemez miydi? Bunu düşünemez miydi? Ama bu en başta ilk bakışta senaryonun bir açığı gibi dursa da harika bir detay sayesinde bu açığı kapatmışlar. Madeline Tom öldüğü zaman paranın mütevelli heyetine yani kendi kontrolüne geçeceğini biliyordu. Bu yüzden bu hamleyi yaptı. Aslında paradan falan vazgeçmemişti. Zekice bir hamle yapmıştı kendine göre. Ama şu var ki gerçek yaşamda bu çok eğlenceli bence. Eğer karşınızdaki kişiyi çözmüşseniz, onu olduğu gibi görebiliyorsanız onun söylediği yalanlar artık size komik gelir. Çünkü siz bu durumda onun bir adım ötesinde oluyorsunuz ve onun yapacağı hamleyi biliyorsunuz. Tom ve Sandra bu usta hırsızın yani Madeline'in yapacağı hamleyi bildiği için sonuç olarak bu iki usta dolandırıcının bir adım önündeydi. Bu yüzden Madeline sağlam bir hamle yaptığını düşünürken aslında kendi ipini çekiyordu farkında olmadan. Ne diyelim, iyi iş Max, Sandra'yı iyi yetiştirmişsin. Boynuz kulağa geçmiş. Ama aranızdaki fark şuydu bence. Sen ruhsuz bir dolandırıcısın. Sahtekarlık adına yapamayacağın hiçbir şey yok. Sandra ise bir süre seninle yürüse de çaresizlikten ötürü gerçek bir dolandırıcı olmadığı için yolun bir yerinde vicdana gelerek Tom'un yanına gitmişti. Çok zekiydiniz ya da kendinizi öyle görüyordunuz, hem sen hem de Madeline. Ama bunu hesap edemediniz çünkü sizde vicdan yoktu. Unutmayın, tüm hırsızlar eninde sonunda asla hesap edemedikleri bir yerden yakayı ele verir. Bu onların kaderidir.